Patapim sensin. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Bulem.
Bugün sizlerle Bulem. Ben Bulem.
Bir şey diyeceğim, bu kolye neden bu kadar genişledi?
Genişliyor çünkü. Bence genişlemiyor. Videodan saptın Allah seni.
Genişle. <laughs> Ha, videodan saptım. Ha, arkadaşlar bugün bir tane kıyafet yapacağız. Sadece o kadar.
Sağ olun.
<laughs> Anlayanlar yorumlara gelsin. Herkesin yorumuna kalp atacağım. 24 saat içinde. Bu nasıl?
Bok gibi.
Bu aslında benzemedi değil ha. Şşt.
Yani hırkayla beraber benzer bence.
Hırka var mıydı? Vardı. Ama ben direkt bunu böyle yapsam.
Videoyu birleştireceğim.
Yok, gitti. Oh.
Ve baştan başla.
Evet, baştan başlayalım. Arkadaşlar biz az önce bir tane video çektik. Bir tane karakter göstereceğim size. Zaten benim bunu giymem. <gasps>
Çok akılsızsın.
Ne?
Bir şey yapacağım hiç.
Ya ama benzemedi mi? Bir bak gerçekten.
Yani düşüncelerim üstüne benzedi.
Bekle.
Ya söylediğim gibi fen bilimleri IQ'su en yüksek olan benim. Fen bilimlerini hiç sevmem ya.
Evet, benim en sevdiğim ders ya, pardon kusura bakmayın.
Çok çirkindir. Şimdi gidip
Ben çok seviyorum. Arkadaşlar benim en sevdiğim ders fen bilimleri. Neden spoiler verdim?
fen bilimleri sıcak esmiyor. Umarım doğru kata gitmişimdir.
Arkadaşlar kuzenim de Toca Boca oynuyor. Hileli hem de.
Hem de hileli. Var ya çok hileli oynuyor ha. Buna para verip oynasaydık daha güzel olmaz mıydı? Göbeği açık ama. Crop biraz.
Arkadaşlar bir tane karakter var. Hamile ama onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar dizi çıkartıyorum bu arada. Bu nasıl? Yemin ederim çok iyi olmadı mı?
Günaydın, günaydın.
Bir baksana.
Evet bu arada mümkün oldu.
Gerçekten bu arada arkadaşlar şaka yapmıyordunuz.
Ben ne diyorum sana beyinsiz.
Arkadaşlar siz bizim kusurumuza bakmayın.
Bakın bakın abonelikten de çıkartayım.
78 aboneyim.
Çok fazlasın.
78 az mı? Canım takipçilerim. Bir tanesi de Elif Mina. Elif Mina bu arada kuzenim Elif Mina abla.
Abonelikten çıkmayı düşünüyorum.
Abonelikten çık.
İsmimi verme.
Verdim bile çok geç. <laughs> Haha, yaşasın kötülük.
Paylaşmak
Hayır, paylaşacağım. Hiçbir engel koyamazsın önüme, paylaş.
Ya lütfen hayır.
Hayır, paylaşacağım, şu an ses engeli. Evet arkadaşlar. Bu nasıl oldu? Çok güzel.
Kötü oldu senin yüzünden.
Gayet güzel bence. Oh maşallah. Şimdi bakın bu oyuncu böyle linç gelmesin lütfen.
Nobody
Lütfen linç gelmesin.
<gasps> Aynısı oldu.
Gerçekten. Benzedi.
Göbeği şişse.
Evet arkadaşlar sadece bu kadar spoiler. Bunu atalım ya. Ne olacak? Bu da hamile gibi duruyor işte. Gidip bebek alacağım şimdi.
Bebek satın mı alacaksın? Arkadaşlar bebek satın alıyor.
Evet. Bebek sesini almayacağım. Bir tane karakterlerimin elinde vardı. Bir saniye bakalım hemen.
Somebody X, one to D takes any X.
Lan telif hakkına gireceğiz. Söz. Allah'ım. Telif hakkına sokacak bizi.
Benim umurumda mı sence?
Aha burada. Gayet benziyor bu arada.
Hayır. Esmer o. Bizim kız esmer değildi.
Arkadaşlar gerçekten bu karakteri anlamayanlar videodan çıksın. Çıksın.
Sus ya.
Burası Esila'nın odası. Neden burada çekim yaptım? <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gidip ben diğer karakterleri yapıyorum. Hadi görüşürüz. Yayınlayacağım. Yayınlayacağım.
Vermeyi her yere.
Evet arkadaşlar, Elif Mina da görüşürüz diyor.
Bay bay.
Limonlu cheesecake.
Ya.
<laughs> Yaşasın kötülük. <laughs> Limonlu cheesecake'ten tiki olan mı olur? Yani cheesecake'i duyunca olmuyor. Limonlu cheesecake'i duyunca mı oluyor?
Ya.
Limonlu cheesecake. Ay bomba olup patlayıp limonlu cheesecake yesim geldi. Ay limonlu cheesecake ne kadar güzeldir tadı acaba.
Bak ağzına vurun.
Limonlu cheesecake. Bak şöyle sarı sarı. Öf arkadaşlar çok güzel değil mi? <laughs> Limonlu cheesecake sevenler, limonlu cheesecake sevenler lütfen gelsin. Şu an tiklenmiyor. Limonlu cheesecake diyorum.
Ya.
Limonlu cheesecake diyorum. Tiklenmiyor yani. Limonlu cheesecake'in nesi var arkadaşlar? Neden böyle duruyorsun? Banana banana hareketi gibi.
Gel sevmiyorum ne bileyim.
Ne var ya limonlu cheesecake sevmeyen?
Ya bak.
<laughs> Yaşasın kötülük arkadaşlar. Yaşasın kötülük. Ho ho ho. Limonlu cheesecake ile bugün sizlerle Elif Milan Tiki limonlu cheesecake ile ayrılıyoruz değil mi Mina?
Bay bay. Sevmedim.
Ho! Limonlu cheesecake. Limonlu cheesecake.
Ağzını yapma bak.
Limonlu cheesecake. Limonlu cheesecake olmaya mı? <laughs> Hadi arkadaşlar limonlu cheesecake'lerim diyeceğim bundan sonra her videoda tiklen. <laughs> Limonlu cheesecake'lerim görüşürüz.
Ben.
Kaçtı.